Evet arkadaşlar, bugün Blox Fruit'te devam ediyoruz. Roblox arkadaşlar, bu oyunu da arkadaşlarımız çok beğenmiş ve arkadaşlarımız bana dedi ki abi devam et ne olur dedi ve ben de sizi kırmıyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Siz devam et diyorsanız arkadaşlar tabii ki oyunlara devam ederiz arkadaşlar. Bakalım Blox Fruit'te devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Bakalım bugün neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen soruyu bana hangi taraf korsan seç dediler arkadaşlar. Denizciler arkadaşlar başkalarını vuramıyormuş herhalde. Öyle bir bilgi aldım Enes kardeşimden. Pere Vito arkadaşlar, biraz da yorumunu göstereceğim. O da çok güzel bana yorumlar yazdı arkadaşlar. Bakalım şu an geldik yine adaya. Burada maymunlar vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar, maymunlarla savaşıyorduk. Bakalım şimdi arkadaşlar, şimdi hemen tabii ki göz atacağız. Enes kardeşim bana neler yazmış. Hemen böyle bakalım arkadaşlar yorumlara. Pera Vito arkadaşlar, Enes kardeşim gördüğünüz gibi çok güzel bilgiler veriyor. Burada arkadaşlar güzel kodlar yazmış bana Enes kardeşim. Abi bu kodları kullanarak bak neler olacak diyor. Abi lütfen devamı gelsin demişti zaten arkadaşım benim. Şimdi ben de onun için tabii ki devamını çekiyorum arkadaşlar. Bu kodları nereye yazacağız? O hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna geçeceğim zaten. Bakacağız sonra kod nerelere yazılıyor arkadaşlar. Kod yazma bölümü varsa hemen oraya yazmaya çalışacağım. Ama ben şu an göremedim. O kimsin sen ya? Bir saniye bekle kardeşim ya. Bana neden vuruyorsun sen? Vurma bana ya. <laughs> Güvenli bölge yok mu burada arkadaşlar ya? Güvenli bölgeye bir gitsek ya. Bana kimse vurmasın arkadaşlar. Neden vuruyorsunuz? Ben kimseye bir şey yapmadım ya. <laughs> Hemen burada. Ya öldürdü ya, gördünüz mü arkadaşlar? Yazıklar olsun sana. Ya bir şeycik yapmadım ben sana. Niye bana vurdun? <laughs> Onu da bilmiyorum. Şöyle güvenli bölge varsa arkadaşlar hemen şuradaki botun yanına gideceğim arkadaşlar. Şurası muhtemelen güvenli bölgedir. Burada bana kimse bir şey yapamaz herhalde diyorum arkadaşlar. İnşallah yapamazlar. Selam kardeşim. Sakın dokunma bana. Şimdi ben buradan arkadaşlar menüye bir bakacağım. Bakalım kodları nereye yazacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, kodları nereye yazdığımı buldum. Şuradaki paket tuşu var ya arkadaşlar, kimse göstermemiş. Yine kendimiz bulduk ya. <laughs> Buradaki reward codes'lardan gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama arkadaşlar hile midir bu değil midir bilmiyorum. Ama Enes kardeşim tabii ki kırmayacağım. Tabii ki onun dediğini yapacağım arkadaşlar. Bir tane varmış Crazy Dares diye bir kod arkadaşlar. Onu yazacağız. K ile yazıyorsunuz ama Crazy Dares. Bakalım yazalım bakalım arkadaşlar. Doğru mu yazacağız? Crazy Dares, Crazy Dares böyledir herhalde. Redeem dedim. Kod invalid dedi. Kod yanlış dedi. Yanlış mı yazdık arkadaşlar? Bir daha bakalım. Kopyala yapıştır yapabiliyoruz mu burayı? Tamam böyle. Hayda.
<laughs> Kod çalışmıyor Enes. Bakalım bir tane daha Kitty Gaming diye bir kod var. Burada da 20 dakika boyunca 2 experience kasabiliyormuşuk arkadaşlar. Bakalım hemen Kitty Gaming dedim. Aha, başarılı, güzel bir tane kod yakaladık arkadaşlar. Bakalım hemen maymunlar mı kesecektik biz ya? Bizim görevimiz neydi? Hemen şuradan bir görev alalım. Bakalım şimdi maymunlar, goriller, goril kralı gidebiliyor mu arkadaşım ben? Goril kralına gitsek mi arkadaşlar? Bilmiyorum, goril kralı nerede? Onaylı değilim. Bakalım. Oo, bu ne ya? <laughs> Burada artık arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla fight oluyor. Soru kabul edildi. Ben önce bir goril kralı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Goril kralı nerede ya? <laughs> Bulsak çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar buradan 2 çarpı XP kazanabilirmişim. Aa, savaş moduna geç, savaş moduna geç. İşte maymunları öldür. Ben goril kralımda ölürüm ya <laughs> arkadaşlar. Aga be, bakalım şimdi başarabilecek miyiz? Goril kralı ne tarafta? Öncelikle goril kralı bulmamız gerekiyor. Maymunları halt etmiştik. Gorilleri halt etmiştik. Goril kralını da bana arkadaşım söylemişti. Ama goril kralını önce bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın adalara göz atacağız arkadaşlar. Bunu da kimse söylememiş ya. <laughs> Goril kralını bir bulsak. Haydi bakalım. Let's go. Bakalım şuradaki adaya gitsek arkadaşlar. Şuradaki ada. Ha? Goril kralı acaba orada mı arkadaşlar? Ya durun ya, sakin olun arkadaşlar ya. <laughs> Maymunlar burada, tamam gördük. Goril kralını arıyoruz arkadaşlar biz. Goril kralı nerede? Güzel güzel fightler dönüyor. Birisi, aha, goril kralını buldum arkadaşlar. Goril kralı burada. Gel bakalım goril kralını öldürebilir miyiz arkadaşlar? Oh, tek atıyor bana. <laughs> Goril kralı ne olur? Dur, sakin ol, sakin ol kardeşim. Goril kralı bir saniye, bir saniye. Oo, çok kötü. Goril kralını biz öldüremeyiz arkadaşlar. <laughs> Çok daha güçsüzüz şu an. Gerçekten goril kralına böyle baga soksak ya şuradan. Buradan vurabiliyoruz mu? Goril kralı bana vurabiliyor mu? Aha, baga soktum onu. <laughs> Gel bakalım şuradan dövebiliriz arkadaşlar bunu. Haydi bakalım. Aha, dur dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin. Öldürecek beni, öldürecek. Kaç kaç kaç. Oradan baga soktum zannettim arkadaşlar. Biraz canım dolsun ya. <laughs> Arkadaşlar goril kralı çok tehlikeli. Gördünüz mü? Oo, neler yapıyor ya. Gördünüz mü? Ultisi çok güçlü. Goril kralının bakın bir arkadaş daha var orada. Aga be, dikkat et kardeşim. Goril kralını keselim. Aa, dur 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 dur. Aa, buradan kaçmamız gerekiyordu arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. <laughs> Taklarımızı atalım. Goril kralını öldürmek istiyoruz ama canımız dolsun arkadaşlar. Bir tane daha öyle bir şey yaparsa kesin öldürür bizi. Dur bir sakin ol. Bana ateş etme ya. Bana sakin olur musun arkadaşım? O da çok güzel bir kılıç almış eline. Şöyle goril kralına bir dövelim arkadaşlar. Bakalım şimdi yumrukla çalışıyoruz biz arkadaşım. Bir saniye dur dur dur, sakin sakin.
<laughs> Öldük ya. Arkadaşlar Goril Kralı çok zormuş gerçekten ya. Aga be. Keşke biraz daha güçlü olabilseydik. Sakin bölgeye geçeceğim arkadaşlar ben. Bakın burada neler oluyor ya. <laughs> Oyda bu ne ya? Arkadaşlar şimdi Enes'in kodlarına bakacağım. Damage lazım arkadaşım. Double XP kasabiliyorum. Şu kodlara bakıyorum şu an arka planda. Çoğunluğu double XP olarak vermiş bana Enes. Tamam güzel ama arkadaşım damage lazımdı. Damage lazım olsaydı ne oldu? Bir şey oluyor, bir şey oluyor bana. Level. Ha? Nasıl oldu bu ya? Nasıl oldu bu ya? <laughs> Ben arka planda bir şeye bakıyordum. Bana arkadaşlar bir şey mi attınız? Ne yaptınız ya? Arkadaşım ya neden ben bu kadar çabucak level kastım? Savunmaya verebilirim biraz arkadaşlar. 11 tane savunmaya verdim. Kesme beni ya arkadaşım. 15 tane savunmaya verdim. Bakalım şurada da 60 yaptık. Arkadaşlar çok karıştı burası ya. Bir sakin olur musunuz ya kardeşlerim ya? <laughs> Goril Kral'a yine gitmek istiyorum. Biraz maymun öldürelim arkadaşlar ya. Maymun öldürelim. Goril Kral'ını şimdi boş verin arkadaşlar. Goril Kralı bize daha çok fazla. Yine suya düştüm ya. <laughs> Suya düşmek kötü. Haydi bakalım maymunları biraz keselim. Gel bakalım maymunları keseriz şu an. Çok fazla güçlendik. Bence şu an maymunlara yeterince güçlüyüz arkadaşlar. Gorillere bilmiyorum arkadaşlar. Goriller biraz sıkıntılı ama maymunlarda fazla biraz daha güçlenmemiz gerekiyor. O yüzden de devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Maymun lazım bana. 6 tane maymun keselim arkadaşlar. Güzel paralar da cukkalayalım. Gelsin bakalım maymunlar arkadaşlar burayı. Şimdi Z ile şöyle dash atabilirdik. Güzel, mükemmel, işte vurduk arkadaşlar. Güzel bir şekilde X bir şey yapıyor mu? Aha, X'im açılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi X'te de böyle tekme mi atıyorum artık? Ne yapıyorum? X'i deneyelim arkadaşlar ya. Güzel bir şekilde X'i böyle hop vur. X X X dolmadı daha X, dur. X'de hoppa işte o. <laughs> Mükemmel. Z ile de dash atacağız şimdi. Z'ye bastım. Güzel vurdum. O karnın boşluğuna. Mükemmel işte öldürdük arkadaşlar. Bakalım 4 tane maymun öldürmüşük. Burada yazıyor. 2 tane maymun daha kalmış. Hemen böyle X'e vurdum. Patlattım onu. Çok güzel. X güzel oldu arkadaşlar bizim için. Gerçekten. Haydi bakalım. Let's go. Devam ki işte bir tane maymun kaldı. Maymun gel burayı. Hoppa vurduk mu? Öldürdük. İşte güzel arkadaşlar. Artı 5 olarak verdim. Şu an sadece yakın savunma yapabiliyorum. Elimde hiçbir tane kılıç bir şey yok ki. Onları bulmamız lazım ileriki zamanda. Görev alacağım. Tekrardan bir Goril Kral'a gideceğim arkadaşlar. Goril Kral'a bakalım tek atabilecek miyiz? <laughs> Atarsak çok güzel olur. Şu an Goril Kral'ı alıyorum arkadaşlar. Onayladık. Haydi bakalım Goril Kral gelsin bakalım arkadaşlar. Şimdi hoppa buradan zıpladık mı güzel bir şekilde Goril Kral'a doğru gidebiliriz. Haydi bakalım Goril Kral gelsin bakalım. Onu bir öldürsek çok güzel olur ya. Haydi let's go fight. Goril Kral'la ölümüne dövüşeceğim arkadaşlar. Ağzına burnunu kırarım şimdi. X'e bastım. Kaç şimdi. Şimdi topuk.
<laughs> Şimdi geldi bu tarafa arkadaşlar. Şimdi beni görüyor ve bana vurmak istiyor. Ver buraya, ağzına burnuna kırarım senin, ağzına burnuna. Dur ya, sakin sakin. Bu hareketi yapmasa beni kaçırır, kaçamıyorum oradan arkadaşlar. Gerçekten o hareket biraz zor. Zorluyor beni. İşte vurdum. X'le vurdum arkadaşlar. X'im de olsun. X'le öldüreceğim onu arkadaşlar. Vur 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 vur. Aa bak bunu yakaladı yine arkadaşlar. Yakaladı. Ya bırakmıyor. Bırak beni. Bırak beni. Hemen arkası arkasına yapabilir misin? Al. Alsın abi. <laughs> X tuşuna bastım. Ah vurdum, ağzına vurdum. Kaç kaç kaç, öldürecek son canım. Kaç buradan arkadaşlar, canım dolması gerekiyor. Canım dolması gerekiyor ama ben de iyi hasar vermişim ona. İyi hasar vermişim. Onu böyle kenarda köşeye sıkıştırsak çok güzel olur. Gel bakalım goril kral. Goril kral gel, ağzına burnuna kırdım senin. Gel kaç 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 topuk. <laughs> Biraz arkadaşlar böyle kaçak dövüşmemiz lazım ona karşı. Z yaptık mı? Oyda hop. Güzel kaçtık, güzel kaçtık, güzel kaçtık. X. Aa vurdum güzel. <laughs> Goril kralın ağzını burnunu kırarız inşallah diyoruz. Hadi bakalım gel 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 gel. Hop kaçtım, hop kaçtım. Ah be, yakaladı beni, yakaladı. Yakaladı, son anda kaçtık arkadaşlar. Hop vurdum ağzını burnunu. Az kaldı arkadaşlar. Yenebiliriz. Goril kralı yenersek çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Çok az kaldı. X çok işime yaradı benim. Onunla şimdi onu öldürmeye çalışacağım. Aha güzel, bundan kaçtık. Şimdi hemen X'le vurdum. Ağzını burnunu kırdım. İşte bu mükemmel. Şimdi bir kaçış yapmam lazım buradan. Güzel. Çok az kaldı arkadaşlar. Yenebiliriz. Yenebiliriz. Şimdi onun ultisini bekleyeceğim. Hadi işte kaç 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 kaç. Güzel. Güzel kaçtık buradan. Hadi hop vurdum. Aha. Öldün mü? Öldürdük. İşte bu ve mükemmel arkadaşlar. Goril kralı öldürdük. Ya sakin ol arkadaşım. Tam da öldürmüştüm. Geldi birisi bana ateş ediyor ya. Dur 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 dur. Dur ya, ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Bir sakin olun lütfen ya. <laughs> Dur. Ben sizinle savaş yapmak istemiyorum. Kaç buradan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar burada bir tane öneri görevler var. Şimdi bir tane yine NPC bulmamız gerekiyor. Devam görev verecektir bize arkadaşlar. Bakalım şimdi güzel, en azından Goril Kralı da bu bölümde kesmiş olduk. Tabii ki güçlenmem gerekiyor arkadaşlar. Güçlenirsem çok iyi olur. <laughs> Böyle yere bize bir dönelim yine. NPC'ye gidelim. Muhtemelen o NPC midir bilmiyorum ama ona da bakacağız tabii ki. Haydi bakalım. Yani NPC oradaki görev veren arkadaşımız diyor bize. İstatistiklere gelelim arkadaşlar. Hemen buradan tabii ki pointlerimizi verelim. Onlar da kaybolmasın ki arkadaşlar bir gideceğim. Orada da tabii ki arkadaşlar bakacağız duruma göre ne verecek bize bilmiyorum. Güzel ilerledik. Goril Kralı da kestik arkadaşlar. Burada görevleri yapa yapa gerçekten çok güzel yerlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir tane görev alacağız muhtemelen. Tabii ki güçleneceğiz. Şu an 32. seviyeye geldim. Bakalım arkadaşlar güzel ilerliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Roblox Blox Fruit'e devam etmemi istiyorsunuz. Yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazmanızı ve bana like atmanızı arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.